Günaydın herkese. Hayırlı sabahlar. Saat 9.30 geçti. Babam aradı. Babaannemi doktora götürmüş buraya, devlet hastanesine. Dedi Elif kahvaltıyı sende yapalım, biz de öğleden sonraya kaldık dedi. Ben de tabii gelin dedim. Şöyle bir demlik çay yaptım. Balkonda keyifle içeriz babaannemle babamla. Burada da hemen 3 tane patatesi yuvarlak kestim arkadaşlar. Benim babam patates kızartmasını sadece yuvarlak sever. Arkalı önlü böyle kızartacaksınız. Bayılır bu kızartmaya. Bugün dedim bu şekilde yapayım. Hemen şimdi kahvaltılıkları hazırlayacağım. Öğleden sonra tekrar hastaneye geri dönecekler zaten. Şöyle biraz ince kesiyoruz ki güzel kızarsın diye. Hoş geldiniz. <laughs> Patateslerin birazı kızardı. Böyle nar gibi kızartıyorum. İkinciyi koydum. Bir şeyler daha yapacağım yanına tabii. Kahvaltılıkları hazırladım. Balkona çıkalım.
Duru. Duru.
Bakın babam yardım ediyor bana. Sofra kurmaya, yemek yapmaya babam bayılır benim. Eli çok beceriklidir. Sunum yapmaya bayılır.
En sevdiğim masa düzeni.
<laughs> En sevdiği masa düzenidir. Bir salatalar süslerdi.
Masa güzel olacak aynen.
Eskiden bir restoranda çalışıyordu. Aşçıydı orada.
Aynen.
Ne salatalar yapıyordu. Açık büfe kahvaltıları süslüyordu.
Aynen aynen maalesef.
Çok beceriklidir babişim.
Sofranın düzgün olması benim için çok önemli.
Aynen, çok önem verir.
Tertipli olacak, güzel olacak ve şık olacak.
Ben sana çekmişim o zaman.
Aynen.
<laughs> Babaannemle babama kuymak yapayım dedim arkadaşlar. Bakalım babaannem belki de hiç yememiştir ha yani. Onlar bilmezler kuymak çünkü.
Aşkım.
Babaannem hiç yememiştir değil mi bundan?
Aynen nerede?
Bakalım o mısır ununu sever ama ya, kaşarlı.
Aşağı şey ya, o Malaylar, Malay biliyorlar, biliyor.
Malay biliyor onlar aynı.
Hadi bakalım bunu.
Bak dede kuymak yapıyor Duru'ya. Kaşarları da hazırladım.
Buyur çocuğum.
Biraz kavuralım, suyla açacağım.
Aynen. Ne güzel olmuş Duru. Sen de böyle yapacak mısın?
Duru. Dedeye mi bakıyorsun?
İyileştin mi sen? Dedesini göresin de geldi.
Altını kısayım. Evet, babaannemi baş köşeye oturtturduk. <laughs> Dertli dertli müzik dinliyordu. Müziği kapattık şimdi. Babaanne hoş geldin evime. Evime hoş geldin.
Hoş geldin diyor.
Kulaklığını takmadı mı?
Hoş geldin diyor. Hoş geldin.
Evime hoş geldin babaanne. Anlamadı.
Duyamıyorum, duyamıyorum.
Kulağa duyun.
Hoş geldin diyor. Hoş geldin.
Hoş geldin kız, hoş.
Ah canım benim.
Hoş bulduk, sağ ol yavrum, sağ ol.
<laughs> Tamam hadi karnını doyur.
Allah razı olsun, sağ ol.
Acıkmışsındır.
Sağ ol.
Hemen çayları dolduruyorum. Şöyle bakın, soframızı hazırladık. Masayı buraya babam geçirmişti biliyorsunuz. Çok güzel olmuş şimdi diyor. Yemek de nasip oldu, kahvaltı. O bugün çalışıyor ama öğleden sonra işe gidecek. Şöyle en sevdiğim patates, bunu biliyorsun.
Aynen aynen, yuvarlak keser.
Yuvarlak sever, asla başka yemez.
Aynen.
Kuymağımız var.
En güzel sevdiğim böyle.
Çayları dolduralım. Babam diyor çayları ben doldurayım, dur Elif diyor. İyi bakayım, babam dolduracakmış.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun.
Ne yaptık babaanne, ne yaptık?
Allah daha çok versin.
Amin cümlemize canım benim, ne yaptık? <laughs> Nasıl bakıyor?
Yapayım.
<laughs> Ağlayıp ağlayıp duruyor.
Ağlayıp ağlayıp duruyor. Hayat bu.
Ah babaanne ah.
Açık içeri o.
Duru Hanım'ın çayına da az su kattım. Otur kızım, güzel otur. Rahat otur kızım. Dede koydu mu kuymak sana?
Aynen.
Hemen çayını da vereyim.
Şunlardan al anne.
Ekmek de bir tane bir tane.
Bir tane mi yiyeceğim?
Tamam.
Bugün güzel ya, karnını doyur bak. Hiç yemiyormuşsun babaanne.
Aynen aynen.
Bugün güzel karnını doyur. İlaçlar inşallah etki eder. Baba ilaç ne verdiler babaanneme?
Siprat diye bir ilaç.
Ciprelax mı verdiler?
Ha, Ciprat diye bir ilaç verdiler.
Kaç milim kullanacakmış?
4 gün yarım yarım. Ondan sonra bütün bütün. 2 ay sonra kontrol.
2 ay sonra kontrol. Bak böyle çatalınla uzat bunu bak. Al kuymağında bak. <laughs> Böyle yiyeceksin bunu. Değil mi Duru? Babaanneye göster nasıl yiyecekmiş.
Duru, bana da öğren. Ben de demiyorum. Duru bana öğrensin.
Hadi dede görsün.
Bakayım. Bak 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 bak. Böyle yiyeceğim. Bak böyle yiyeceğim. Bak bak böyle yiyeceğim.
Babamlar kalktılar arkadaşlar. Babamın işe yetişmesi lazım çünkü. Sofrayı topladım ben de. Şunu bir kapatayım. Babaannem kalsın dedim. Yok dedi, evde yatacağım kızım dedi. Hani akşam bırakırız yatsın burada dedim ama babam eve getirdi arkadaşlar. Öyle gittiler bakalım. Ben de bir bardak daha çay içeyim. Çayımı içtim, kalktım hemen makineyi doldurdum, çalışıyor. Elde yıkanacakları ayarladım. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Spora gideceğim arkadaşlar. Üstümü giyindim arkadaşlar. Daha vaktim var. O yüzden bir kahve içeyim dedim. Bayağıdır şununla karıştırıyorum ben. Bir kaşık, mesela bir çay kaşığı Türk kahvesi koyuyorum. Bir çay kaşığı bu sütlü menengiç koyuyorum. Hekim Efendi yazıyor. O kadar lezzetli, güzel oluyor ki tek başına bu güzel olmuyor. Bunu da denedim. Hani tek bundan yaptığımda tadı bir hoş oluyor. Ama Türk kahvesiyle karıştırdığımda enfes bir lezzet oluyor. Bakın birer kaşık koydum. O kadar yumuşak içimli bir kahve oluyor ki denemediyseniz böyle sütlü menengiçiniz varsa ikisini karıştırın için. Bayılacaksınız.
Durucumla hazırlandık. Onu da götüreceğim spora. O da benimle birlikte yapıyor orada. Karşımızda böyle matı seriyoruz. Evet, Şevket dedeler gitti kızım. Yani bizle birlikte spora eşlik ediyor. Bugün onu da götüreceğim. Babaannesine bırakmayacağım. Hava güzel nasılsa. Böyle arkadaşlar, vallahi babaannem ilaca başlayacak işte. Ciprelax vermişler. Babamın da dediği gibi inşallah iyi gelir. Hiç hali yok, sürekli böyle ayağı senteliyor, böyle başı dönüyor. Çünkü aç, yemiyor. Asla böyle tabağını bitirmiyor diyor yani. Çok zayıflamış zaten. Rabbim inşallah yardımcısı olsun. İlaçlar da fayda etsin. Bir an önce böyle sağlıklı günlerine kavuşsun. Hiç iyi değil gerçekten. Atlatamadı halamın vefatını, atlatamadı. Hiç kolay değil ama üzülüyoruz tabii. Elimizden de dua etmekten başka bir şey gelmiyor. Kahvaltılarını yaptılar, gittiler. Eczaneye uğrayacaklardı. Oradan da babam onu eve bırakıp işe dönecekti zaten. Böyle arkadaşlar, dedem de hatta karşı hastanedeymiş. O da ilaçlarını yazdırmaya inmiş. Birkaç gün buradalar, ondan sonra köye gidecekler. Almanya'daki halam geliyor, Fatma halam. Sanırım önümüzdeki hafta burada. Hayırlısı olsun bakalım, o yüzden köye dönecekler onlar da.
Hep açabilirsin diyoruz.
Evet, Duru spora gidiyor.
Der.
Evet, Duru'yla spordan çıktık arkadaşlar. Şimdi markete gidiyoruz. Alışveriş yapacağız. Bir şeyler alacağız. Oradan doğru eve geçeceğiz. Paşalara gidelim.
Nasıl?
Evet. Soğanımız bitti. Soğan alalım. Evet. Senenin ilk kirazı çıkmış herhalde. Erik 27,5. Kiraz ne kadar acaba? Bunda fiyat göremedim bunda. Şu mu? Kiraz 34,90'mış. Çilek 27,5. Bir ara 19'da, ellemek yok.
Anne bak burada var.
Bir ara 19'a düşmüştü. Gel bakalım, soğan alalım Duru. Patates nasıl? Alışverişimizi yaptık. Duru'nun canı lahmacun istedi şuradan. Ona lahmacun alacağım 2 tane. Evde yer. Şu geçsin kızım, dur. Bendensin kebapçısı. Hadi bakalım. Bugün bendensin Duru, hadi. O Duru Hanım, lahmacunları aldım, gidiyorsun. Senden keyiflisi yok.
Bu anne bak içeride neler var.
<laughs> Çok güzel kokuyor değil mi? Hadi gel, vallahi güzel koktu ha.
Şuna bak.
Hemen yemek istiyormuş arkadaşları. Hemen yiyecekmiş o. Evet, çok acıkmış ya o. Spor yaptı bizle birlikte çünkü.
Biz eve geldik arkadaşlar. Şimdi Hilal'le Eda da geldi. Kahve içeceğiz. Okulun önünde buluştuk. Aldıklarımı şöyle çıkardım. Hemen yerleştireceğim. Taze kahve çektirdim ama önce bir Nescafe içeriz. Köfte patates yapacağım bugün. Pilav yapacağım. O yüzden taze kıyma alayım dedim. Kıyma çektirdim. Biraz salatalık, soğan, patates aldım. Şöyle kahvenin yanına şunları aldım. Başka da bir şey almamışız aynen. Peki burada kimler var? Hilal'in oğlu Ertuğrul var burada. Kardeş kardeş burada lahmacun yiyorlar. 2 tane almıştım zaten. Durucuğumla güzelce yiyorlar bakalım. Afiyet olsun gençler. Böleyim ben sana. Sıcacıkmış değil mi Duru? Biz de şimdi kahve içelim balkonda. Siz de burada karnınızı doyurun anneciğim. Saatler 4'ü gösteriyor. Konuşamadım. Arkadaşlarım yeni gittiler. Eda ile Hilal vardı. Biri çarşıya indi, işi varmış. Biri de eve yemek yapmaya gitti. Ben de şimdi bulgur pilavımı koydum. Hemen köfte yoğuracağım. Rıza geldiğinde de patatesleri kızartırım. Yemek işini de halletmiş oluruz. Sohbet, muhabbet balkonda oturduk. Hatta ben ikinci kahveleri yaptım. Ondan sonra da kalktılar. Çok geçe kalmayalım dediler. 5.30'da çocukları burada okuldan çıkıyor onların ikisinin de. Biri o gelene kadar yemek yapayım dedi. Biri de çarşıda işim var dedi. Öylelikle ayrıldılar. Rıza da gelir birazdan zaten. Ekmek al dedim ona gelirken. Hava çok güzel, bakalım belki akşam Kozlu'ya gider miyiz bilmiyorum. Önce bir yemek işini halledelim. Ben köftemi yoğurayım. Ondan sonra yine görüşürüz bakalım. Pilavı kapattım. Hemen şöyle kıymamı çıkardım. Yarım kilo çektirmiştim. Bu Bağdat'ın köfte harcından aldım ama yarısını kullanacağım. Çünkü bu 1 kilo kıymaya göre. Bir tane soğan rendeleyeceğim. Yumurtamı çıkardım. Galeta unu eksik. Onu da çıkartayım. Güzel köftemizi yapalım. Bir de sarımsak. Köftelerim de hazır arkadaşlar. Bir tek patates kızartacağım. Rıza'yı bir arayayım da bakayım kaç dakikaya geliyor. Böyle güzel oldular. Bulgur pilavımı da zaten kapatmıştım. Domatesli bulgur pilavı. Soğan falan katmıyorum. Soğanla biber. Sade yapıyorum. Böyle karabiber, pul biber koydum. Domates salatası yaparım yanına. Yeter yani fazlasıyla. Patatesleri de soydum. Kızartacağım. Kızlar bayağı acıkmış. Tavamı kızdırayım. Şöyle az bir yağ koyalım. Salatamı da yaptım. Patatesler kızardı. Böyle az yağda kızarttığım patatesi daha çok seviyorum. Şimdi de bunları koydum.
Çok mu acıktın Duru? Duru gelip gidip bir şeyler tırtıklıyor.
Evet. Acıktı.
Ben bile acıktım Duru ya.
Ama ben çok acıktım.
Ben de çok acıktım Duru.
Ben patates yiyeceğim. Ondan sonra köfte yiyeceğim. Pilav yiyeceğim.
Aferin sana, aferin sana. Yoğurt da vereyim mi?
Yok.
Yoğurt yemeyecek mi?
Yiyeceğim.
Saati 8 yaptık. Rıza'cığımla yürüyüşe gidiyoruz. Yemekten sonra biraz uyuyakaldı koltukta. Bir ara kendim mi gitsem dedim. Sonra yengemi aradım. Yengem de çok yorgunum dedi. Neyse uyandı Allah'tan. Dedim gidelim mi gitmeyelim mi, ne yapalım? İyi hadi gidelim dedik. Kayınpederim kızlarla o haberlere bakıyor zaten. Tam onun haber izleme saatleri. Biz de şöyle bir saat falan yürür geliriz bakalım. Hafta sonu acayip kalabalıktı. Bugün kimseler yok Rıza.
Evet, bomboş. Hafta içi. Telefon gitmiş.
Ha, şarjda mıydı?
Ha.
Olsun, arayan beni arar.
Burası baksana sakin.
Aynen, tam oh işte yürümelik yani.
Çok kalabalık
Kalabalık yok.
Mümkün oldu yani.
Evet, biz son turu dönüyoruz arkadaşlar. Bayağı tempolu yürüdük. Artık geri döneceğiz. Eve gideceğiz bakalım. Bu akşam bayağı hızlı yürüdük Rıza. <laughs> Nefes nefese kaldım. Eve gidince hemen bir demlik çay yapayım. En son kahvaltıda içtim 2 bardak. Onu da babamlarla işte hızlı hızlı içtim. Onlar gittiler. Ondan sonra da zaten direkt spora gitmiştim. Bugün her Rıza bak benim ikinci sporum bugün.
Spor değil ki.
Bugün 2 kez efor sarf ettim.
O spor mu?
Nasıl spor? Pilates spor değil mi? Rıza'ya göre pilates spor değil.
Hareket. Hareket. Oturduğun yerde hareket ediyor.
Oturduğun yerde hareket mi ediyorsun? Yok ya, bayağı yorucu aslında da alıştım makinaya. Pilates sıkılaştırıyor. Güzel sıkılaştırıyor. Ay, dönelim mi?
Hadi.
Ben hemen dönelim diyorum. Ay.
Karaman Yapı'nın çıkarma hakkı kazanması için paraya ihtiyaç var.
Eve geleli bir yarım saatten fazla oldu. Valla oturunca insan yorulduğunu anlıyor. Bugün yine böyle bir koşturmalı bir gündü.
Türkiye'de iki vakıf bulunuyor.
Gerçi her günümüz artık öyle geçiyor da.
Bu önemli bir ekonomi verdikleri vakıflar.
Neyse çay demledim.
Bu vakıfların asıl var olma sebeplerini de bugün öğreneceksiniz.
Haberler vardı. Haberleri açmıştık. Instagram'da da gördüm gerçi ama hiç iç açıcı bir haber yoktu maalesef.
TÜRGEV, TÜRENSAŞ. Bu vakıflar başlıyor, paraları bir Amerikan vatandaşına göndermeye.
Pençe Kilit Operasyonunda 5 askerimiz şehit oldu maalesef. Rabbim geride kalanlara sabır versin, ailelerine, sevdiklerine.
20 milyon dolar, bir 10 milyon dolar, bir 20 milyon dolar, bir 10 milyon dolar, bir TÜRGEV, bir ENSAŞ, bir TÜRGEV, bir ENSAŞ.
Allah rahmet eylesin diyorum. Nur içinde yatsınlar inşallah. Yani insanın canı sıkılıyor, dua ediyoruz ancak gerçekten Rabbim anne babasına sabır versin. Hepsinin anne babalarına, geride bıraktıklarına.
Bunu diyorlar. Para gönderme listesinin sonu yok.
Hepsini dökümlere vermişler.
Bir de aynı karede poz vermişler. Beşi birden.
Sevgili halkım, 1 milyar lirayı şıp diye transfer ediyorlar Amerika'ya.
Sanki böyle hani öleceklerini biliyormuşlar da bir hatıra fotoğrafımız kalsın diye sanki o niyetle çekilmiş gibi beşi de aynı karede fotoğraf çektirmişler.
Ensarcığım, Türkmenist'im, bu paraları size kim verdi? Siz bu paraları nereden buldunuz?
Rabbim nur içinde yatırsın.
Siz bu paraları neden Amerika'ya sürekli transfer ediyorsunuz?
Gerçekten tüm şehit ailelerine buradan başsağlığı diliyorum. Allah sizlere sabır versin.
Bu dövizleri neden Amerika'da taşıyorsunuz?
Keşke böyle kapatmasaydık videoyu ama ne diyelim, diyecek hiçbir şey yok.
Paralel hayatlar kurma görevini size kim verdi?
Sözün bittiği yer.
Gelelim Amerika'ya kaçmaya hazırlananlara.
Burada da veda edeyim artık. Kendinize iyi bakın.
Yeni iktidarın sizi orada rahat bırakacağını
Öpüyorum hepinizi.